Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz, bugünkü size anlatacağım şey, ben bir aplikasyon, bir web site, bir şirket keşfettim. İsmi Cambly ve bu insanlar abi Amerika'da böyle yetkilileri, böyle kendi elemanları var ve onlarla internet üzerinden sohbet ediyorsunuz. Parayla yapıyorsunuz bu işi. Yani İngilizce pratiği açısından bayağı iyi bir şey. Bir sürü farklı eğitmeni var. Hepsinin böyle konuşma şeyi, aksanı falan farklı. İstediğinize giriyorsunuz, bakıyorsunuz. Bir dakikalık hepsinin bir tanıtım videosu var. İstediğinizi seçip konuşabiliyorsunuz. Normalde pahalı bir uygulama bu ama şöyle bir şey var. Benim video sonunda vereceğim kodla hepiniz 15'er dakikalık ücretsiz görüşme hediye almış olacaksınız. İsmi Cambly. Şimdi buraya yazıyorum Cambly diye zaten. Şimdi hemen web siteye girelim. Bakalım, size web site üzerinden anlatmaya devam edeyim. Cambly.com. Ben zaten daha önceden girmiştim. Şimdi oturum açıyoruz ama. Burada gördüğünüz gibi uygun eğitmenler var şu an. Bir de bu aşağıda meşgul eğitmenler var. Bunlar şu an birileriyle görüşüyor. Biz uygun eğitmenlerden birini seçeceğiz. Hani sürekli görüşeceğiniz bir insan olursa da böyle onu takip falan edebiliyorsunuz. Ne bileyim şey yapıyorsunuz mesela. İşte boşa düştüğünde bana haber ver tarzı bir şeyi de var. Şimdi mesela buradan Jessica Muraka diye biri var. Profile basıyorsunuz. Buradan mesela işte şurada bir videosu var bunun. Burada şey yapıyor. Kendini tanıtıyor. İşte konuşmasını falan görebiliyorsunuz. Ona göre seçiyorsunuz.
Hello, everyone. I am Jessica, and I am here because I love.
Tamam, sevdim seni Jessica. Mükemmel bir İngilizcen var. Mükemmel ötesin. Ben de seninle mükemmel konuşacağım şimdi. Evet, şimdi Jessica ile konuşmak için burada ara tuşu var. İşte burada çevrimiçi olunca bana haber ver. Bu eğitmeni gizle. Hani görmek istemiyorsanız da gizleyebiliyorsunuz. Mesaj falan da atabiliyorsunuz. Ben şimdi direkt dalıyorum abi. Araya basıyorum. Ayrıca bunun aplikasyonu da var. Mobil aplikasyonu da var. Oradan da indirip telefonla da görüşebiliyorsunuz. Ama ben bilgisayardan daha rahat ediyorum. Evet, başlayalım. Çok heyecanlı.
Hello and welcome to Cambly. My name is Tamara and I'm an American tutor on Cambly.
Cambly diye okunuyormuş bu arada.
We're excited to begin working with you, but before I connect you to your first session with a live Cambly tutor, I wanted to take a moment of your time and get you prepared for
Abla tamam. Abla uzatma. Gençler ben gene heyecanlandım ha. Mülakatlık gibi olmam inşallah. Hello Jessica, how are you?
Hi, how are you? Good.
I am fine.
What's your name?
My name is Cihan Bayrakdar.
Jihan? With like a G, like,
Like a C.
oh, like a C. So Jihan.
C I H N A N.
Oh, okay. Where are you from?
I am from Turkey.
Turkey. Very nice.
Yes.
And is it, well, I am from Connecticut. Do you know? It's a small state.
No, I don't know.
It's northeast USA.
Northeast USA. North East.
Northeast. In New York, 1 hour from New York.
Okay. With car?
With a car, 1 hour. Yeah, yeah.
Okay. Okay.
You have been to the United States?
No, not yet. But yes, but I will go to US this summer.
Not yet? Oh, nice.
Yes.
Good. You have your ticket?
No, not yet. But I will buy it on
Not yet. Online?
March or April. I don't know.
Oh, in March or April.
In March. Okay. Yes.
Yes. Okay, good. This summer we are going to Italy in June
Yeah.
because, yes, <clears throat> for vacation, for now.
For your vacation?
I grew up here until 25 years old.
Okay.
Then I went to Italy. I met my husband, and now we live here. But my husband does not like America. I mean, he does not like it here. <laughs> So we will go back to Italy, I think.
Okay.
Yes,
I'm so excited and I can't speak now, but I'm thinking.
that's okay.
Okay.
Did you understand?
Yes. A little, little.
Oh, good.
I understand. Okay.
Yeah. So, do you work or go to school?
I'm going to school now. I am at ITU. You know ITU?
ITU is a school.
Yeah, Istanbul Technical University.
Oh, yeah, okay. Nice.
Yes, and I am at Civil Engineering Department,
Mm-hmm.
and that's it. And I'm second year in my college.
Mm-hmm. Yeah. And where do you see yourself in the future? Like 5 years from now, 10 years maybe?
I have a YouTube channel.
And yes, I share my videos in there.
Oh, nice.
And maybe after 5 years I will still do that.
Oh, nice. What are the videos about? Like engineering?
It's about traveling and in Istanbul, exciting places.
Oh, uh, you have a lot of likes, a lot of views.
No, not yet.
With Facebook too, you can advertise.
Yes, I use that for promotion.
Good, very good. Promotion. Good word.
Thank you, Jessica.
<laughs> See, you have a good base of English too.
Thank
Did you learn some English in school?
you. Yes,
Mm-hmm.
I had prepared school for English. Prepared school.
Okay.
I don't know its exact name.
Okay, you took some English at school. You had a class.
Yes. Yes.
Good. Very good. You started young.
Jessica, I gotta quit because my friend has come in now. I'm sorry.
Oh, okay. You have to go? That's okay.
Yes.
That's fine.
We will see you soon.
Yes.
Take care of you.
Thank you. Thank you, Cihan.
Goodbye.
Bye-bye. Bye-bye. <laughs>
Evet gençler, böyle enteresan bir güzel bir uygulama bence aslında. Bayağı faydalı bir uygulama. Gene terletiyor sizi ama zamanla hani bunları aşıyorsunuz. Gördüğünüz gibi karşıdaki insanlar hep böyle sizi konuşturmaya yönelik hareketler yapıyorlar. Hani kitlendiğiniz zaman işte size başka bir şey soruyorlar veyahut da bir şey söylemeye çalıştığınız zaman onu başka bir yerden, hani takıldığınız zaman başka bir yerden anlattırmanızı sağlıyorlar veyahut da konuyu değiştiriyorlar. Hepsi güler yüzlü, hepsi tatlı insanlar ve dediğim gibi hani önceden de nasıl konuştuklarını görebildiğiniz için bence cidden çok faydalı bir şey. Abonelik fiyatları çok pahalı. Yani bence çok pahalı. O yüzden siz de işte bu kodlarla arkadaşlarınızı böyle kayıt ettirirseniz sizin de bir dakikalarınız birikir ve yeterince konuşursunuz. Ben size örnek bir plan söyleyeyim mesela. Her gün 30 dakika konuşursanız aylık 389 lira bu uygulamanın fiyatı, abonelik fiyatı. Ya bence pahalı bir şey. Bir öğrencinin karşılaması zor bir şey. Ama bence bayağı faydalı bir aplikasyon, bayağı faydalı bir web site ve çok da iyi çalışıyor. Mesela ben şu an modeme bayağı uzağım ama ona rağmen takır takır çalıştı, hiç kasmadı, hiç takılmadık. Gayet rahat bir şekilde konuştuk. Benim çok hoşuma gitti gençler. Sizin de bunu görmenizi istedim. Eğer kayıt olurken referans koduna Cihan yazarsanız size 15 dakikalık video görüşme süresi hediye etmiş olacağım. Bence kullanın bunu. Hepiniz çok faydasını görürsünüz. Reklamda almadım bu arada. Keşke alabilseydim ama düşünmedim değil. Ama almadım.
Güzel bir uygulama dediğim gibi. Şimdilik bu kadar. Gençler bir de şunu söyleyeceğim. Bu videoyu yayınladıktan sonraki 10 gün içinde bana Instagram, Facebook, mail ve YouTube'dan yazacağınız soruları bir sonraki videoda Work and Travel soru cevap şeklinde bir video hazırlayacağım. O yüzden bana soru sormanızı istiyorum. Ki zaten şu an çok fazla mesaj geliyor bana her mecradan. Ama hep böyle ayrık ayrık ve sadece o kişilere gidiyor bu mesajlar. Hani sizin de aklınızı kurcalayan bir soru vardır ve sormaya çekiniyorsanız lütfen sorun ve videoda herkes hani aklına gelmeyen sorular da olabilir. Bunları da görmüş olacaksınız. Toplamda 10 soru seçeceğim. Sorularınızı bekliyorum. Mail, Instagram zaten videonun sonunda yazar. Gene buraya da şuraya da yazıyorum şu an. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer benim büyümemi istiyorsanız, daha deli, daha deli deşek videolar hazırlamamı istiyorsanız bu videoları paylaşın ki ben de büyüyeyim. Hani biraz daha bir şeyler yapayım. Bu arkadaşımla da sizi sonunda tanıştırayım. İsmini Hüseyin koyduk. Çok tatlı bir insandır kendisi. Çok da elit ve entelektüel bilgi seviyesi yüksek bir arkadaş kendisi. Hüseyin'le de ileriki videolarda sohbet videolarımız olacak. Hüseyin çok iyi felsefeden anlar arkadaşlar. Hüseyin'e şimdilik size güle güle diyoruz. Değil mi Hüseyin?
Evet abi.
Güle güle. Çok iyi değil mi kanka uygulama?
Evet. İyi.
Tatlı, sevimli, konuşkan bir insandır. Jessica adamdır adam.
<laughs> Adamın dibidir ya.